Evet. Kollarını da bitirmişken size göstermek istedim ve burada uyguladığım tekniği sizlerle beraber yapmaya karar verdim. Ben çok beğendim. Yarım kol oldu. Ucuna da bunları ekledikten sonra çok şık durdu. Şimdi bu uçta pembeyle yaptığım tekniği sizlerle beraber yapmak istediğim için video çektim. İki renkli sık iğne yaptım arkadaşlar. Daha sonra üstünü bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa kaydırma. Bir zincir, yandaki boşluğa kaydırma. Bir zincir, yandaki boşluğa kaydırma. Bir zincir, yandaki boşluğa kaydırma. Yandaki boşluğa kaydırma. Bir zincir, yandaki boşluğa kaydırma. Pardon, şurada zincir çekmeyi unuttuk. Bir zincir, yandaki boşluğa kaydırma. Eliniz alıştıktan sonra o kadar hızlı ve zevkli ki. Bakın, çok güzel bir görüntü elde ettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah bu lastik kısımlarını da hallederken bunu da tığ çalışmasıyla yapacağım. Tığ tekniğiyle yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmayı planlıyorum.